Herkese merhabalar. Medipol Mega Üniversite Hastanesi'nden Profesör Doktor Tekin Nacaroğlu, çocuk alerji hastalıkları uzmanıyım. Bugün sosyal medyadan bize iletmiş olduğunuz soruları cevaplamaya çalışacağım. Alerjik nezle uyku apnesi yapar mı? Özellikle saman nezlesi, alerjik nezle adenoid dokusunu, geniz etini büyüterek uyku apnesine neden olabilir. Bu konuda gece uykuda nefes durması gibi şikayetlerimiz varsa mutlaka bir hekime başvurmamız gerekir. Diğer bir sorumuz, su ile kurdeşen olur mu? Olur ama nadirdir. Çok az miktardaki vakalarda gördüğümüz akuajenik ürtiker olarak adlandırdığımız bir durum. Suyla temasla ciltte kızarık, kabarık, kaşıntılı plaklar oluyor. Eğer bu gibi şikayetiniz varsa mutlaka bir alerji hekimine başvurmanız gerekir. Atopik egzamada cilt bakımı nasıl olmalıdır? Özellikle egzamada en önemli husus cilt bakımına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu çocukların cilt bariyeri özellikle su tutamadığı için çabuk kuruyor. O yüzden mutlaka biz bariyeri güçlendirmek için bu çocuklarda çok sık nemlendirici kullanmamız en önemli tedavi basamağını oluşturmaktadır. Güneş alerjisi nedir? Bu soru bize sıklıkla gelen diğer sorulardan bir tanesi. Bazen güneşe çıktığımızda güneş ışınlarının direkt etkisiyle birlikte ciltte kızarık, kaşıntılı bir takım ürtiker olarak adlandığımız lezyonlar karşımıza çıkabiliyor. Mutlaka bu durumlarda güneşten koruma önlemleri almamız önem arz etmektedir. Alerji ebeveynlerden çocuğa geçer mi? Yapılan çalışmalarda gösterilmiş ki alerjik hastalıklar için en önemli risk faktörü ailesel atopi. Yani anne ya da babada alerjik hastalık bulunması çocuklarda alerjik hastalık gelişimini 10 kat arttırdığı gösterilmiştir. Bir diğer merak edilen soru da bebeklerde alerji testi ne zaman ve nasıl yapılır? Aslında alerji testlerinin bir yaş sınırı bulunmamaktadır. Yeni doğandan itibaren bu testler yapılabiliyor ama yaşla birlikte bu testlerin doğruluk oranları artıyor. 3 aylıktan itibaren deri testleri yapılabiliyor ve her yaşta kanda o alerjene özgü bir takım değerler ölçülebiliyor. Lokal anestezik maddeler alerji yapar mı? Özellikle çocuklarda diş çekimi sırasında kullanılacak lokal anestezik maddeler alerji yapar mı? Bununla ilgili hastalar bize çok sık başvuruyor. Daha önce lokal anestezik maddeye de alerjik reaksiyon öyküsü olan çocuklarda bunlarla ilgili hangi lokal anestezik maddeye alerjisi var testler yapılabiliyor. Dışkıda kan görüldüğünde nelere dikkat edilmelidir? Özellikle aileler için endişe verici bir durum. Kakada kan görmek. Kakada kan gördüğümüzde mutlaka bu çocukların ayrıntılı muayene edilmesi gerekiyor. Bu bir besin alerjisi de olabiliyor ya da anal fissür dediğimiz poposunda bir çatlak, yırtık olabiliyor ya da bir takım pıhtılaşma ile ilgili bozukluklar, bir takım kanama bozuklukları diye adlandırdığımız hastalıklar olabiliyor. Bunların mutlaka araştırılması gerekiyor. Şimdi sıradaki sorumuz.
Alerji testi öncesi dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Deri testleri tok karnında yapılabilir. Sadece deri testlerinin doğru sonuç verebilmesi için testlerden bir hafta önce üst solunum yolu enfeksiyonu için kullanılan ilaçları ve antihistaminik olarak adlandırdığımız alerji şuruplarını kesmek gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor testlerin doğru çıkabilmesi için. Alerji aşı tedavisi nedir? Özellikle bizim alerjenden ilk yaptığımız tedavi yöntemi korunmak. Örneğin polen alerjiniz var, akar alerjiniz var. Bunlara karşı bir takım önlemler alıyoruz ve şikayetlerinizi kontrol altına almak için ilaç tedavisi başlıyoruz. Eğer sizin almış olduğunuz önlemler ve vermiş olduğumuz ilaç tedavileri şikayetleri kontrol altına alamıyorsa alerjiniz olan maddeyi vücuda az az gideren dozda verip duyarsızlaştırmaya sağladığımız bir tedavi yöntemi. 1900'lü yıllardan beri 100 yıl aşkın süredir kullanılan başarılı, etkin bir tedavi yöntemi. Şimdi diğer bir sorumuz. Saç boyası alerji yapar mı? Saç boyası gibi kozmetik ürünlerde bulunan bir takım kimyasal maddeler eğer atopik yapınız varsa bu boyayı uyguladıktan sonra gözlerde kızarıklık, kaşıntı, saçlı deride ödem gibi alerjik tepkilere neden olabileceğini unutmamamız gerekiyor. Cilt alerjisi nedir? Özellikle son yıllarda besin alerjisi ve cilt alerjileri çocuklarda giderek artan bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor. Atopik dermatit, ürtiker, kurdeşen, anjiyodem bu cilt alerjileri içerisinde sıraladığımız en sık gördüğümüz alerjik reaksiyonlar olarak adlandırabiliriz. Son sorumuzu çekiyorum. Astımda kullanmış olduğumuz ilaçlar büyüme gelişme geriliği yapar mı? Astım tedavisinde kullanmış olduğumuz ilaçlar doktor kontrolünde kullanıldığı zaman aslında büyüme gelişmemizi destekler. Herhangi bir büyüme gelişme geriliği yapmadığı bugüne kadar birçok çalışmada gösterilmiştir. Bugün sosyal medyadan sizler tarafından gönderilen soruları cevaplamaya çalıştık. Herkese sağlıklı günler dilerim.